Merhabalar, haftanın son gününe geldik. Hafta sonuna doğru ilerliyoruz. Bugünü de atlattıktan sonra. Bugün Ay Kova'da özellikle farklı, sıra dışı, özgün, kendimizi böyle biraz daha çizginin dışına çıkaracağımız bir duygusal ihtiyaç içerisinde bulabiliriz. Ama günün en önemli gökyüzü etkileşimi Terazi burcundaki Mars ile Yengeç burcundaki Jüpiter arasında bir sert açı oluşuyor. Bu aslında bir süredir devam ediyor ama bugün tam olarak netleşiyor ve etkisini de tam olarak bugün daha yoğun hissedebiliriz. Bu abartılı harekete geçmeyi getirebilir. Özellikle kendimizi biraz daha böyle kibirli, daha ben bilirimci bir davranış içerisinde bulabiliriz. Pasif, agresif davranabiliriz. İlişkilerde netlik kaybolabilir. Dengeyi bulalım, uzlaşmada olalım diye çok açık olmayabiliriz. O yüzden biraz burada dikkat edelim. Kendimizi biraz daha böyle çok fazla olayları abartılı, olayları böyle daha üst seviyeye taşıyacak durumlara sokmayalım. Biraz bunu aslında motivasyonu arttırmak, cesareti ele geçirmek için, cesaretli davranmak için kullanabiliriz. Ama aşırı riske de girebiliriz. Bu yüzden özellikle aile dinamiklerinde, aile içi çatışmalar, çelişkiler varsa bunlar da abartılabilir. Gene kolektifte biraz böyle söylemler daha yüksek çıkabilir. Biraz bu şiddet, kavga durumlarından kendimizi uzak tutmaya çalışalım. Hafta sonu da 7 Eylül'de Balık burcunda ay tutulmasını yaşayacağız. Evet, gerçekten çok çok önemli bir dolunayla beraber ay tutulması geliyor. Ay Balık'ta, Güneş Başak Burcu'nda ve bu tutulmalar biliyorsunuz, ay tutulmaları daha farkındalık yaratan etkiler, duyguların yoğunlaştığı etkiler yaratabilir. Bu yüzden biraz duygularımızı hem ruhsal hem sezgisel olarak biraz kendimizi şifalandırmak için kullanmak daha etkin olacaktır. Eski kalıplar, eski duygular, eski düşünceler, eskiyi geride bırakmak, bağımlılıkları geride bırakmak için aslında çok uygun bir tutulma. Bunu bu şekilde kullanmak, geliştirmek, hayatımıza katmak iyi olacaktır. Hepimize bir yükler var hayatımızda. Çünkü Satürn de Balık burcunda. Sınırları belirlemek, yüklerimizi bilmek, farkındalığını almak ve bu farkındalık sonucunda da bu yükleri geride bırakmak için gerçekten önümüzde 3 aylık minimum olarak çok güzel bir zaman dilimine geçiş yapıyoruz. Hepimize iyilikleriyle gelmesini dilerim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.